Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Geriye gidiyoruz. İyi mi?
Şu parmak şöyle dursun.
Böyle duracak.
Tamam. Şimdi yolda giderken burası zaten beton. Burası beton. Burayı hissettiğin zaman sarı çizginin üstünde olduğunu anlarsın. Zaten tırtırlı.
Tamam, çizgi takip edeceğiz.
Aynen. Çizgi takip ediyoruz. Bunu sağa sola devam ediyor. Çünkü buradan sökülmüş yani başkanım. Sökülmüş. Burada devam ediyor hala.
Evet, şimdi yine kırtıklı bir yere geldik.
Aynen. Sağ sol yapmaya eğer takılırsan. Sağ sol sağ sol yapıyoruz. Ben bir şey söylemiyorum size.
Ben mi?
Aynen başkanım.
Arkadaşlar. Evet.
Şimdi geri gelip şimdi giderken daha iyi yaptınız.
Öğrendik ya.
Aynen aynen. Başkanım geri dönüş iyi. Devam ediyorsun. Bakalım bu çizgiyi hissedebilecek misin? Binanın içine girebilecek misin başkanım? Direkt devam edin.
Koyun gurbile gezerim, fikir başka başka olmasa. Koyun gurbile gezerim, fikir başka başka olmasa.
Bu Çalışan Gazeteciler Günü, sizlerin Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Sağlık sıhhat içerisinde nice günlerde bir arada olmak dileğiyle diyorum arkadaşlar. Bugün burada Görme Engelliler Günü münasebetiyle birazdan da bir farkındalık oluşturmak adına Beyaz Baston'la birlikte yürüyeceğiz.
Aynen.
Tabii ki görme engellilerle diğer engel gruplarında olan bütün kardeşlerimizle birlikte yaşıyoruz bu şehirde. Görme engelliler belki doğuştan görme engelli olarak doğmuş olabilir. Dünyaya böyle gelmiş olabilir. Veyahut da zaman içerisinde daha sonrasında bir hastalık vesilesiyle veyahut da geçirmiş olduğu bir kaza neticesinde de görme yetisini yitirmiş olan kardeşlerimiz olabilir. Ama hep beraberce bu şehirde birlikte yaşıyoruz. Gerek insani olarak bizim her birerlerimizin, gerekse belediyeler olarak, kurumsal olarak görevlerimizin ilk başında da insanların önündeki engelleri kaldırabilmek. Eğer ki bir engel var ise elimizin yettiğince, gücümüzün yettiğince bu engelleri kaldırabilmek. Bu da kurumsal olarak da bizim kendimize ilk başta çizmiş olduğumuz yapmamız gerekenlerin birinci maddesi bu olarak geliyor. Biz belediye olarak bütün engel grupları ile ilgili, bütün engelli kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırmakla ilgili, şehrimizde yaşayan herkese daha güzel bir Kayseri'de, daha güzel bir Kocasinan'da huzur içerisinde, mutluluk içerisinde yaşayabilmeleri için değişik projeler geliştiriyoruz, değişik projeleri hayata geçiriyoruz. Muhakkak ki şehrimizde yaşayan ki yaklaşık Ve
5000 tane görme engellimiz mevcut Kayseri ilinde. Öyle biliniyor.
evet,
Ama bizim derneğimizde 450 tane üyemiz var.
başkanımızdan aldığımız bu kayıt değil ama yaklaşık bir istatistiki bilgi değil ama yaklaşık olarak 5000 tane kardeşimizin yaşadığıyla ilgili böyle bir bilgimiz var.
Yaklaşık, tabii yaklaşık.
Bu kardeşlerimize de sağlık içerisinde, huzur içerisinde, evlerinde, yurtlarında, yuvalarında yaşamak nasip olsun diyorum. Bir kez daha görme engelliler, Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası kutlu olsun. Ve şükredecek çok şeyimiz var arkadaşlar. Hakikaten empati diyorlar ya, başkasının yerine kendinizi koyma, empati yapma. Başkasının yerine koyduğunuz zaman onun yaşantısını, ruh halini anlama. Bu kardeşlerimiz gün 24 saat bu şekilde geçiriyorlar. Biz şimdi 5 dakika, 8 dakika neyse kısa bir yerde, böyle bir 50 metrelik bir yerde önce eğitim aldık, arkasından yürüdük.
Evet başkanım. Evet başkanım.
Hakikaten zor bir şey. Allah herkese sağlık versin. İçinde elimizde bulunan nimetlerin kıymetini bilmemiz lazım. Bu noktada işin bir diğer tarafında da birlikte yaşadığımız kardeşlerimize gerek trafikte gerek yayayken karşılaştığımız zaman önceliği vermemiz, onların hayatını kolaylaştırmamız gerektiğini bir kez daha burada yaşayarak da görmüş olduk.
Aynen, aynen. Aynen başkanım.
Bütün sağlıklı vatandaşlarımıza da bir kez daha Allah sağlıklarını daim etsin.
Sağ olun.
Hakikaten büyük bir nimet İçinde bulunduğumuz hal. Bunu da hatırlatmış olalım. Görme engelli kardeşlerimizi de bu şehir içerisinde, Kayseri içerisinde bir kez daha sağlıkla, huzurla yaşamak nasip olsun diyoruz.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Bir öz eleştiri, şimdi sen dedin ya sarılar artacak mı diye. Şunu hissettim ben burada. Bizim bu yapmış olduğumuz kaldırımlar var ya, onların böyle dümdüz olması daha önemli.
Aynen, aynen başkanım. Dümdüz olması çok iyi.
Şimdi ben yürürken mesela bir iki yerde.
Sayın Başkanım, çok özür dilerim.
Aynen.
Biz sarı çizgiden ziyade biz taştan içine taştan yapılmış şey istiyoruz.
Demek ki
Sarı çizgi değil de kabartmaya taşla.
Aynen.
orada yürüyüşünüzü şey yapabilecek, kolaylaştıracak bir şey.
Bu çok çabuk kavruluyor
Kesinlikle.
Yok, bunlar güneşte hocam, başkanım pardon.
başkanım bunlar.
Bunlar güneşte çok sıcaktan artık sökülüyor.
Bir de
Kendini atıyor. Mesela orada gördüğünüz bir tarafı yoktu. O sıcaktan.
Doğal bir yürüyüş güzergahı.